Siyasi bir şeye getireceğim ama buradan çıkışı işte bloklar, daha doğrusu ittifaklarla buradan çıkış arıyorsunuz. Bu
Ahlaklı insanlarla çıkış arıyoruz. Bakın. Blok mulok değil. Ahlaklı insanlarla. Demokrasiyi savunan, fakirin fukaranın hakkını savunan, garibanların hakkını savunan, ahlaklı olan bir siyaset anlayışıyla Türkiye'yi buradan çıkarmak istiyoruz. Ahlaksızlar bir tarafta kardeşim. Ahlaksızlar bir tarafta. Ahlaklı olanlar da burada. Bunların tamamı demokrasiyi savunuyor. Eğer çıkmış Anayasa Mahkemesi kararları varsa, çıkmış Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları varsa, biz bu kararları görmemezlikten gelmek.
Bunları değiştiremez misiniz?
Nasıl değiştireceksiniz?
Bunlar ilelebet kalacak mı ya?
Devletin kuralları var.
İnsanların da inançları var efendim. Bunu ölçüştürmek lazım.
Allah aşkına ilkokula giderken nasıl gidiyoruz? Ortaokula giderken nasıl gidiyoruz? Meclise giderken nasıl gidiyoruz? Subaylar nasıl gidiyor? Hakim cübbeyi takıyor, avukat cübbeyi takıyor.
İdeolojik ve partizan yaklaşımı kendini her alanda göstermeye devam ediyor. Bu hafta poliste türbanı serbest bırakarak laiklik üzerinden yeni bir tartışma başlatılma gayreti de bunun en somut göstergelerinden biri.
Ya çağın neresindeyiz biz ya? Kişi başörtüsü takar takmaz. Bu onun tercihidir. Peki benim görevim nedir? Onun tercihine saygı duymaktır. Efendim hakim böyle olursa, hakim böyle olursa ya da şöyle olursa. Hakim hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaatine göre karar verirse gerçek anlamda hakimdir, benim başımın üstünde yeri vardır. Bir daha ifade edeyim. Hukukun üstünlüğüne göre ve vicdani kanaatine göre karar verirse, adaleti dağıtırsa benim başımın üstünde yeri vardır. Başörtüsü takar, takmaz, başka bir şey yapar, yapmaz. O ayrı bir şey. O onun özel yaşam tarzıdır. Ona benim saygı duymam lazım. Ama ben saygı duyarken ondan ne bekleyeceğim? Gerçek anlamda adalet dağıtmasını bekleyeceğim. Adalet dağıttığı süre içinde hiçbir sorunum yok. Kaldı ki bizim zaten parti meclisinde de var. Üstelik hukuk mezunu arkadaşlarımız da var. Parti meclisinde görev yapıyorlar. Evet, dolayısıyla böyle bir ayrımcılığı asla kabul etmiyorum ve doğru bulmuyorum. Ahlaksızlar bir tarafta kardeşim. Ahlaksızlar bir tarafta. Ahlaklı olanlar da burada. Bunların tamamı demokrasiyi savunuyor.